Gazete manşetlerini noktalıyoruz. Fenerbahçe ve Trabzonspor'la birlikte konuyu kapatmayalım ama şöyle bir Skype bağlantısı yapalım. Haldun Domaç'la birlikte haftanın öne çıkan gelişmelerini konuşacağız. Şöyle ağırlıklı olarak tabii hafta sonu oynanacak dev mücadeleye de değiniriz. Hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız?
Hoş bulduk Demet. Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Sen de gayet iyi görünüyorsun. İzleyicilerimize de güzel bir gün diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. İsterseniz hemen e, bitirmişken Fenerbahçe, e, Trabzonspor gazetelerini oradan başlayalım. Bir derbi alarmı verilmiş durumda iki takımda da. Geçtiğimiz yıl istemediğimiz olaylar yaşanmıştı. Bu sene Fenerbahçe taraftarı da e, Trabzonspor'da Papara Park'ta olmayacak. E, tamamı Trabzonsporlu taraftarlarla dolu bir stadyum bekliyoruz. Peki nasıl bir maç bekleyeceğiz?
Evet. E, şöyle e, başlayalım istersen. Tabii ki Trabzonspor açısından, yani ev sahibi takım açısından baktığımızda e, bu maç e, Trabzonspor e, genel camiasının, diyelim ki teknik adamlar, yöneticiler, futbolcular açısından bakıyorum.
Hı hı.
E, taraftarla barışması, şehirle barışması anlamına gelecek bir karşılaşma, öyle bir anlam yüklendi karşılaşmaya. E, yani Fenerbahçe'yi yenerse Trabzonspor e, böyle bir durumda e, taraftarla e, genel e, o teknik adam, futbolcu, yönetim e, ekibi bir e, bir şekilde e, barışmış olacak diye düşünülüyorlar. Geride kalan o kötü ve olumsuz günler ortadan kalkmış gibi düşünülüyor. Çünkü Fenerbahçe maçına böyle bir anlam yüklüyor Trabzonspor ki gerçekten de bunu her maçta özel olarak gözlemleme imkanımız oluyor.
Hı hı.
Çünkü orada izlediğim maçlarda da gördüm. Peki bunu yapabilecek performansı ve gücü var mı noktasına geldiğimizde orada da bir cümle daha kullanmamız lazım Demet.
Hı hı. Evet.
Orada da e, Trabzonspor e, futbolcuları, teknik ekibi biraz daha bu maçları daha farklı oynama becerisine sahip bir görüntü sergiliyorlar. Yani ekstra coşku, ekstra tempo, ekstra mücadele gibi bir durum söz konusu oluyor ve sonuç itibariyle de Göztepe maçında canlı olarak izlediğim o Trabzonspor'un ben Fenerbahçe maçında aynı şekilde sahada olacağını düşünmüyorum. Çok daha fazlasını ortaya koymaya çalışacaklar ve ayrıca da zaten e, kadro olarak da e, bir anlamda bütün oyuncuların dönüyor olması da bir önemli avantaj.
Tabii. Şimdi taraftarla da bir barışma ma- maçı olduğunu da söylediniz. Ee, diğer yandan Göztepe mücadelesini de hatırlattınız. Ee, istenmeyen bir sonuç ki sonrasında yapılan açıklamaları da sizinle konuşmuştuk. Uğurcan Çakır bu anlamda e, biraz sitemkar yaklaştı aslında olaya. Ama bu maçta e, yine o da takımı toparlamaya çalışan e, kaptan olarak görevini de yapıyor. Bir yanda e, taraftarla barışma ama takımın da e, bir takım haline gelmesi adına da artık bir üç puan gerekiyor ki bu maçta kritik.
Evet, o açıdan baktığımızda gerçekten de üç puan çok çok fazla anlam ifade edecek. E, Trabzonspor'un Fenerbahçe galibiyetinde üç puandan fazla anlam ifade edecek. Onu özellikle söylemeye çalışıyorum. E, tabii bunu yapabilir mi noktasında az önce söylediğim gibi e, Göztepe maçını oynayan, yani o maçtaki performansı sergileyen bir E, Trabzonspor'un e, böyle bir avantajı elde edebilme ihtimali çok düşük. Ama söylediğim gibi yine e, böyle oynamayacaktır. Daha fazla mücadele, e, daha fazla e, baskı, e, da, bir de tabii taraftarın coşkusu, o coşkuyu takıma yansıtması gerekiyor. E, genel anlamda şunu söylememde yarar var tabii. Mesela Savic'in dönüyor olması tam e, çok önemli bir avantaj.
Evet.
Çünkü e, savunmada oynayan ikili gerçekten de e, orijin ikili değil. Yani Mendy, Mendy Lundstram başladı Göztepe maçında. Oysa şimdi Savic Denswil başlayacak belki de. Böyle başlandığı zaman çok daha farklı bir e, görüntü oluşacak. Mesela Mendy'nin orta sahaya gelmesi orta sahanın biraz çabuklaşmasını sağlayabilir. Yani e, senaryosu bugünden kurulacak bir maç belki değil ama sonuç itibariyle Ee, önümüzde daha birkaç gün olduğu için söylüyorum. Sonuç itibariyle farklı bir Trabzonspor izleyeceğiz diyebilirim. Ee, tabii ki Fenerbahçe.
Peki herhangi bir... Hı hı.
Hı, pa- pardon.
Buyurun. Herhangi bir puan kaybı olması durumunda bazı şeylerin kopabilme ihtimali var mı sizce?
Yok, ben tabii ki e, zaten şimdi şöyle, senaryo şu, çok net bir şekilde söyleyeceğim e, cümle şu olacaktır. Eğer e, bir e, mağlubiyet e, ya da bir olumsuz sonuç oluşursa e, Trabzon'da taşlar yerinden oynar.
Hı hı.
Yani bazı oyuncuların kadro dışı kalması söz konusu olacak.
Hı hı.
Çünkü yönetim zaten e, rapor bekliyor. E, tabii ki bu böyle bir senaryoyu düşünmüş olamazlar ama öyle bir senaryo oluşursa e, bence e, bazı oyuncular e, kadro dışı kalacaktır. E, bu da hani bir anlamda e, bir gözdağı, kalan oyunculara gözdağı verme anlamına gelecektir.
Hı hı. Olabilir.
Yani Trabzonspor e, sezon başında, hani özetinde şöyle söyleyelim istersen Demet, sezon başında yaptığı transfer yanlışlarının e, bir anlamda faturasını ödüyor şu anda. E, Yani buna sebep olanlar yönetim midir, Abdullah Avcı mıdır e, ya da ben bu durumu düzeltirim diyen Şenol Güneş midir? Ben topyekün hepsinin bu işte bir e, sorumluluğu olduğunu düşünüyorum.
Peki Fenerbahçe kısmına da biraz değinelim. Orada da isterseniz kadroyu konuşalım. Şimdiden konuşmak belki erken olacaktır ama bir forvet soru işareti var tabii ki. En-Nesyri'nin daha adapte olduğunu görüyoruz takıma. Goller de kaydetmeye başladı. Orada sizce nasıl bir tercih olacak? Çift forvet devam etme ihtimali var mı sizce ya da?
E, Trabzon deplasmanında çift forvet oynamak e, büyük macera.
Hı hı.
Ben böyle bir maceraya atılacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Kaldı ki hani kafasının bir tarafında her zaman savunmayı önceleyen bir teknik adamın e, Trabzon gibi zorlu deplasmana Edin Dzeko ve e, En-Nesyri ile çıkmasını beklem, beklemek e, çok gerçekçi bir yaklaşım olmaz. Onu bir kere söyleyeyim. E, bu noktada bakacağımız e, konu En-Nesyri mi olur, Dzeko mu olur? Benim kanaatim şu, ben En-Nesyri ile devam edeceğini, Dzeko'nun da hamle oyuncusu olarak kenarda olacağını düşünüyorum. Duruma göre ikinci forvet gibi de kullanabilir. E, duruma göre, yani sonuca göre belki de e, değişiklik olarak da kullanabilir. En-Nesyri'nin ön alandaki baskısı e, gerçekten çok çok değerli.
Hı hı.
Edin Dzeko'nun e, oynadığı maç sayısı fazlalaştıkça enerjisinde düşüşler gerçekleşiyor. Onun için de En-Nesyri önde. Tabii ki kadro üzerinden konuştuğumuzda Demet, Fred'in dönecek olması ki cezalı olduğu için oynamamıştı. Fred'in dönecek olması e, orta alandaki yapıyı daha olumlu hale getirebilecektir.
Getirebilir.
Çünkü iki, iki altı numaralı bir oyun oynamıştı.
Hı hı.
Şimdi altı sekiz oynayacak. Bir de E, belki de hani e, bazen bunlar çok istatistiklere yansır. E, Fred geçen sezon o olaylı maçta iki gol birden atmıştı.
Hı hı.
Yani şöyle bakıla, bakılabilir, yani Trabzon bana iyi geliyor, bir daha gol atabilirim diye düşünebilir.
Hı hı. Olabilir.
Yani o da bir ihtimal, onu da özellikle söylemek lazım. E, Fenerbahçe açısından ben e, işte Sofyan Amrabat e, oynayacak, e, Szymański'nin döneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Keza Fred oynayacak. Şimdi savunma ikilisinde, göbeğindeki ikilide e, bir e, tereddüt var. Yani orada üç oyuncudan ikisini seçiyor e, özellikle e, Mourinho. İkisi derken Çağ, e, Çağ, Çağlar, e, Djiku ve Becao üçlüsünden ikisi.
Evet.
Oosterwolde yok zaten. E, öyle olunca bu ikilisi, ikisini seçecek. E, acaba üçünü bir arada oynatır mı sorusu da tabii e, kafamızda soru işareti olarak kalabilir. Ama ben ikisini seçecekse Becao Djiku'yu seçecek gibi düşünüyorum.
Olabilir.
Çünkü Çağlar'ın Çağlar'ın biraz daha geriye yaslanma özelliği var. Böyle olunca da e, savunma e, takım boyunun savunmada uzadığını görüyoruz.
Hı hı.
Takım boyu uzadığı için Becao Djiku'ya dönebilir diye düşünüyorum.
Peki Mourinho'nun da yine bir röportajı vardı. Siz de bakmışsınızdır. Az önce biz de ekranlara getirdik bazı bölümlerini.
Tabii.
E, şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe'den kimse beni e, hem bu yıl hem de önümüzdeki yıl alamaz dedi. E, bu cümleyi nasıl değerlendirdiniz?
<laughs> Ben bu cümleyi şöyle değerli.
Sevmiş bizi. Bizi mi sevdi bilmiyorum da.
<laughs>
<laughs>
Yok bizi e, ya tabii ya söylediği diğer sözler çok güzel. Yani Avrupa'dan Asya'ya geçiyorum.
Hı hı.
Yani bu gerçekten çok önemli cümleler bunlar. Yani geçiyorum, rahatım, huzurluyum, çok güzel bir şehirdeyim.
Evet.
Bunlar e, bizim adımıza İngiltere'de e, yayınlanan bir Sky Sport'a göre baktığımızda E, o buraya gelecek olan turizm konusunda da çok ciddi, buraya gelecek olan insanlar açısından da çok çok değerli cümleler bunlar. Yani sporla ilgili.
E, onun dışında diyorum, sporun dışında da e, çok çok değerli. E, söylediği tabii doğru. İki sezon Fenerbahçe'den beni kimse alamaz diyor. Çok doğru çünkü e, zaten e, Jose Mor- Jose Mourinho pek gitmiyor zaten yani. Gönderilirse gidiyor <laughs> ve tazminatını alıyor. <laughs> Öyle bir özelliği var. Onun için e, bu cümleyi ben normal karşıladım. Çünkü e, kalacaktır. Ama Fenerbahçe'nin de çok sabrı, sabrı kalmadı. Onu da özellikle söyleyip bilmek lazım.
Tabii.
Biraz sanki Fenerbahçe'yi anlıyor gibi bir ifade gözlemledim. Yani şu manada gözlemledim. İşte on yıldır şampiyon olamıyor diyor.
Hı hı.
E, oynanan futbola baktığımızda o kendi felsefesinin biraz dışına çıkan bir futbol oynattı. Hem Manchester maçında hem Bodrum maçında. Şimdi tabii bunu Trabzonspor maçında da gözlemleme fırsatımız olacak.
Kesinlikle. Peki buradan Beşiktaş'a geçeceğim. Çünkü cumartesi günü onların
Geçelim.